Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle The Baby in Yellow'un üçüncü bölümünden devam edeceğim. En son ikinci bölümüne kadar çekmiştim. üçüncü bölümü de çıkmış arkadaşlar. Yani daha oyundan hiçbir haberdarım yok. Bilmiyorum oyunu. Ee, ikinci bölümlerini falan hatırlıyorum da. Daha hiç bilmiyorum oyunu yani dediğim kadarıyla. Böyle korku videolarına gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın yani arkadaşlar. Eğer like atıp abone olursanız yani daha çok gelecek. Burada ne diyor? Merak olabileceğin, olabildiğince çabuk beni takip et. Portalın içinden aman görmesin. Diyor kara kedi. Beni buraya attı. Ve kayboldu. Kaydı çal diyordu. Kitabı topla. Kitap ne lan? Ee, bu ne? İngiliz anahtarı. Tornavida. Kablo. Kitap. Bir tane daha kitap çıktı. Kürek alınıyor ama alınmıyor. Çekiç. Gene kitap çıktı arkadaşlar. Lan tornavida değil, kitap. Kitapları topladım ortaya. Yani üzerinde şeyler, rakamlar yazıyordu. Dedim önce bir işe yarar. Aa, kadı, kara kedi burada. E bir şey yapılmıyor. Ne diyor burada? Kitap lazım diyordu. Evet, buraya bir kitap lazım. He, eksik yerleri dolduracağım. iki beş üç. Bu ne? beş. Şunu şu beşin yerine koy. iki ile üç arkadaşlar neredeydi? Şu iki. Koy kitabı buraya. Lan kitabı koy. Lan kitabı koy. üç nerede? üç üç üç. üç de burada. Bak. Kattım arkadaşlar üçü de. Kedi kaçtı ve açıldı.
Vanayı çevir. Fırın. Çevir vanayı. Kazan dairesini araştır. Kömür var. Kömürü topla. Fırını besle diyor. Bir dakika, burada da kömürler var. Fırını besle. Besliyorum. Vanayı çevir. Ve kapı patladı. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şuradan hemen gideceğim. Boş. Lan. Kedi. Burası da boş. Kedi kaçtı arkadaşlar. Aa, buranın kapısı açık. Yine deprem oluyor arkadaşlar. Geçidin ötesini keşfet. Açtık. Kırık pil. Bunlara bir dokunmayacağım. Lan geri geldik. Aha. Ne oluyor? Kedi burada. Kitap aldım. Ölmüş gibi. Aa, robot. Kırık pil. Pil gerekli diyor. He, az önceki yerde ben pil görmüştüm. Bir dakika arkadaşlar. Kedi bizim önümüze robot attı, burada değil. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz pil. İlk defa böyle pil görüyorum.
Pili tak. Kedi de gitmiş bu arada, ne oldu? Robotu tamir için yukarıya götür. Ah lan. Götürüyorum arkadaşlar yukarıya. Yukarısı buradandı. Robotu onar. Robotu yerleştir. Ne oluyor? Bağlanılıyor. Pil yerinde sıkıntı var diyor. Dokunduk. Evet arkadaşlar. Hayır ama yaptım ben. Yaptım. Ah. Lan yapma lan. Şarj edildi. Ya. Yok bir türlü yapamıyorum ya. Uf. Ama bak tam oraya gelince dokunuyorum. Bak ileride yapıyor. Bak. Ama olmaz böyle. Yok oyun senin gibi oyunun burada yapacağım. Evet. Üçüncüye geldik. Yeter yeter ki bitsin bu ya. Evet bir tane kaldı ve edildi şarj. Robot şarj edildi. El sallıyor. O ne lan? Kartuş gerekli. Aşağıdan mürekkebi al diyor. Ağzından bir şey çıkarttı ro- robot. Kartuş neredeydi? Bu muydu? Heh, tamam buydu. Ne oldu? Lan robot! E bir şey olmamış robota.
Bu ne? Mürekkebi al. Lan ne oluyor? Ana. Gene bağladım. Yeni bir güçlendirici ekle diyor. Güçlendirici nerede? Kartuş. Pil. Yok burada. Güçlendirici nerede ya? Acaba pil mi güçlendirici diyeceğim. Yok, pil değil. Gel bir dakika sen. Demek ki yukarıda. Aşağıda yok çünkü. Burada da yok. Bir dakika. Sen yerde bir kal. Abisi bana güçlendirici lazım. Ve güçlendirici de yok. Karşı tarafta gözükmüyor. E ne yapacağım ben bununla? Sen bir kalsana burada.
Of yok. Güçlendirici ekle mürekkep diyor. Of. Ne bitmez, ne bitmez işmiş arkadaş. Kilitli. Bütün kapılar da kilitli. Hiçbir yere gidecek yerler sınırlı. Bu kitaplarla gene bir şey yapılacak. Ama ne? Arkadaşlar bakın, çünkü burada da vardı. Gidilmiyor buradan da. Ölmüş gibi diyor. Arkadaşlar şu kitapları alayım. Yok, kesin bir şey yapılacak bu kitaplarla. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, bulamadım, ben de internetten gidip baktım. Yani bulamadım arkadaşlar. Adam geliyordu, şu robotu getiriyordu. Aha da buraya böyle katı yerleştiriyordu. Diğerine de bakmadım. Ne olup ne olacağına bakmadım. Ağaç var burada. Kablo falan, plastik ördek. Bu ne? Burada bir şey var. Soket. Ne yapacağız? Burada da bir tane kapı var. Burası da boş. Bir dakika. Burada bir tane daha kapı var arkadaşlar. Bu ne? Güçlendiriciyi al. He, o şeyin ayağını verdi. Buraya mı takacağız? Yerleştir. Lan ne oldu? Lan nerede o? Heh. Bir dakika arkadaşlar.
Tam daha kapı var. Bu ne? Kapı tutucu. He, o şeye koyacağız. Bir dakika. Şunu bırakıp şunu alacağız. At şunu. Şunu tutup buraya. Neden olmuyor? Yok, olmuyor. He diyor açıkken kul he buraya katıyormuş, tamam. Ben de diyorum neden olmuyor. Bakın şunu şöyle. Kapı tutucuyu kullandık. Gel bakayım sen robot. Tamam arkadaşlar, anladım. Şimdi robotu buraya yerleş yerleştireceğiz bence. Hayır. He, buraya yerleştirecekmişiz nefti. Ve açıyoruz. Yerleştirdi, evet. Ne oldu? Aa, kaçtı. Nefti bul nereye gitti? Arkadaşlar bir dakika. Lan Neft. Aa, kaçtı lan bizden. O kartı düzelttik onu. Yok. Aa, bak reklam çıktı gene. Bir dakika arkadaşlar. Lan. Bak korkutucuydu bu arada bak. Deprem oldu yine. Aa, buraya taş devrilmiş. E, ne yapacağım ben? Burası kapalı. Aa, Neft. Bodrum'dan ayrıl. Neft asansör tamir etmesi ne yardım et. Şey gösteriyor. İngiliz e, anahtar gösteriyor. İngiliz ne alaka? E, İngiliz anahtarıymış, tamam. Neft'e ver. Tamir ediyor. Ya, ya buradaydı.
Korkmadım, korkmam ben böyle şeylerde. Al neftçiyim. Ha içti. Oh geğirdi de. Ne başka ne? Çekiç. Aga çekiç. Buradaymış, tamam. Yine tamir ediyor arkadaşlar. Ne oluyor? Deprem oluyor. Asansörü kullan. Çıkalım yukarıya. Ne oldu? Aa, bebek geldi. Evet. Bitti arkadaşlar. Zaten videoda on dokuz dakika olmuş. Yani ne yaptık? Ee, biraz zorlandım. Çok bilmeceler var oyunda. Çok zor. Ee, daha çok The Baby Yellow'un e, dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.